Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Clash Royale on bin kupa olmanın ikinci videosunu çekiyorum. Ee, şimdi eskiden bu arenadaydım. Arenadaydım. Ama artık bu arenadayım. Bir arena atladım. Yani daha bir adım daha yaklaştım. Şimdi o yüzden kasmaya devam edeceğim kupa. İlk maçımıza girelim. Hmm. Bu arada destemde bir değişiklik var. Madenci yerine iskelet kral aldım. Onun iksiri de kalmadı ama neyse. Adam inşallah diğer taraftan atak yapmaz. Ulan roketi varmış ya. Ve cadı atmamız lazım. Şu özelliği de olsun. İskelet kral da öldü artık. Geriden bir cadı. Lan hiç öldüremedi fişekçi ya. Abi fişekçiye nerf getirmişler gene. O kötü oldu. Madenciyi de getirmişler. Destemde bulunan iki karta nerf getirmişler. O kötü oldu bayağı benim için. Neyse kuleyi aldık. Galiba. Aynen aldık herhalde de. Az ya da kalabilir de. Alamadık. Aldık sayılır ama. Şövalyeye bir şey atmayacağım. İksir de olsun. Tomruk. Lan on iki seviye nasıl yapıyorsunuz ya bu arenada? Şarjım bitiyor. Oğlum özelliği sıfır. Tamam aldık. Ortadan bir koç binicisi, sonra daha savunma yapacağım daha çok. Çok vurma prenses sen. Geç geldi, hiç vuramadı Tomruk. Hmm. Valkürle oyalayacağım ya. Fişekte düşündüm de. Gerek yok. Ee, fişekçi onu da öldürecek. Arkadan bir cadı, önüne iskelet kral atacağım. Özelliği de dolar. Hmm. Lan şeyi döndüremedik Tomruğu. Özelliği bastım bu arada. Bayağı da doğurdu da. Hepsi şövalye gitti. Tomruk var mıydı hatırlamıyorum. Yoksa çok iyi olur. Aynen üç taşı çektik. Çok güzel. Hala goblin fıçısı atıyor. Geri zekalı.
Evet arkadaşlar, ikinci maçtayız. İnternet de çekmiyor. Çok iyi değil. İskelet kralı var bunun. Aa, özelliği çok dolacak. Öldürünce dolacak büyük ihtimalle. Aynen. Ama neyse, cadı ve fişekçi çok yanlış yerde özellik bastı. Alan vuruyor iki karakterde. Şimdi ben de önüne iskelet kral basacağım. Cadı iskelet şey yaptığında, çıkardığında da adam da büyücü attı, biliyor. Basmaya gerek yok. Özelliği. Hmm, ne atsam? Tesla atayım ya. Of, çok iyi olacak. Hepsi ölecek. Aynen. Ne atsam? Geriden bir fiş ya da iksiri doldurayım biraz. Direkt koç bincisiyle girsem mi? Yok. Cadı attı. Büyük ihtimal önüne iskelet kral atacak eğer döndüyse de. Döndü herhalde. Atmadı. Lan ne kadar çok vurdu lan. Fişekçi kuleye zor vurur. Şey cadı vuramadı. Tam güzel bir savunma yaptık da. Aha, çok iyi korumalar. Tam Valkyrie bayağı vuracak. Hmm. Bir şey atmayacağım ama kule vursun, atacak bir şey yok zaten. Abi bu adam da goblin fıçısı atmaya yer arıyor ha. Tomruğu kullanayım diye. Şöyle bir şey yapsam arkasına da cadı. Aynen, en azından cadıyı rahat savunabilecek bir şey kalmayacak diyeceğim de büyücü var. Neyse, aldık kuleyi. Hmm. Şöyle, of çok iyi olacak ya. Valkyrie hepsine tek attı. Tomruk da var. Kuleye odaklandığında aynen. Tam zamanıydı. Ee, şimdi savunma yapacağım ya. on beş saniye kaldı zaten. Diğer tarafa saldırmanın bir anlamı yok. Kazandık maçı büyük ihtimalle. Fişekçi, Tomruk. Of, kıl payı kazandık.
Ha, niye gelmedi? Üçüncü maçımıza girdik. Şöyle geriden bir cadı ile başlayalım. Hmm, önüne fişekçi atmayacağım. Ama adamın okları var, öğrenmiş olduk. Oklarını da boşa kullandı. Bence bunda Valkür vardır ya. Bakalım. <laughs> Mega şövalye attı adam. Şu Valkür'le şöyle çeksek herhalde aldık onu. Aynen, Mega'yı rahat savunduk. Hemen koç binicisi bir tam mini iskelet ordusu falan varsa Goblin çetesi. İşe yaramadı. Aa, varmış bu arada. Sonradan döndü büyük ihtimalle. Vur. Çok iyi be. Ulan karakteri savunmak zor ya. Şöyle çok güzel savunduk. Yoksa basacaktı özellik, çok hasar yiyecektik. Hmm. Arkadan cadı. Lan gene oklar attı. Büyük ihtimal şimdi gene mega şövalye atacak. Döngüye sokacak bizi. Ama savunacağımız için on bir seviye, bazen on üç seviye geliyor, savunamıyoruz. Aa, farklı bir şey attı bu sefer. Tomruk dolar mısın? Aa, oha, boşa gitti ya. Ha, megaya vurdu. Lan öl. Hah, havada öldü. Çok korktum zıplayacak diye. Hasarda bayağı öndeyiz. Ana kuleye açılacak ya. Neyse, bir şey olmaz. Ee, tamam. Tamam, vurur herhalde kuleye o. Aynen vurdu. Atma şu megayı artık ya. Bu sefer iyi geliyor, hem de bayağı iyi geliyor. Özelliği çok iyi kullandı. Şöyle bir Tesla. Ulan tam şeye isabet etti ya. Tesla'nın olduğu yere attı. Mega öl artık. Çok iyi tomruk olacak. Aynen öyle. Onun için fişekçi. Of, çok iyi vurdu fişekçi. Daha önce de attık. Ulan özellik basacak mı? Bastı.
Ee, ne yapabilirim? Şöyle bir Tesla. Şuradan fişekçi. Çok iyi denk getirdik fişekçiyi. Neyle savunacak ki bunu koç bincisini? Haydi. Ha, anca dart at sen. Aha mega at. Savundu adam, helal olsun. Lan bayağı iyi topladı kartları. Oha. Aa, megayı kestik. Şunu da keselim lütfen. Aa, kuleye de vuracak galiba özelliği basarsa. Yapacak bir şey yok. Çok geride değiliz. O vuracak. İnşallah. Aynen vurdu ama gene mega attı adam. Hızlıca Valkür'ü döndürmemiz lazım. Adam hep aynı şeyleri yapıyor. Güzel Valkür. Korumalar. Havai. Lan vurma. Hayır. Kaybettik ya. Of. Kötü oldu arkadaşlar. Son maçımız arkadaşlar. Hmm, şöyle iskelet kral şey yapacağım. Savunmayacağım onu. Tamam, bir tane bile vuramadı. Güzel oldu. Sen iksirini, ay pardon ne iksiri ya, özelliğini toplayınca basacağım. Daha değil. Oğlum çok iyi ateş topuydu bu arada ya. Helal olsun adam. iki nokta altı mı oynuyor? Evet. Ee, Tesla. Tam bir şeye gerek. Hmm, bu cadıyla girsek. Lan Valkür'ü ne çektim be. Lan ana kule açılmaz inşallah, attım ama. Lan bu adam oynuyor ya. Allah iksir kalmadı. Neyse bir tane vurur. Topu da var ama. Aha. Topla savunması zor tek başına. İskeletler atar büyük ihtimal. Aynen. Vuracak mısın? Lütfen vur. Yes be. Şey Valkür alsam buz şeyle ki e, çekecek onu golemiyle. Ama atacağım, bir şey olmaz. Hmm. Aa, bak çekti şerefsiz.
Tesla yetişti. Yetişmedi. Önüne iskelet kral ateş topunu kullandı. Abi iskeletleri öldürmediler ki, özellik basamadım. Fişekçi, cadı. Ya ateş topu öldürmüyor ki cadıyı. Ha, bunu nasıl savunacağım? Top mu atacağım? Tahmin. Aynen işe yaradı. Bunu da attık. Tam aldık o kuleyi. Ha, ne oldu? Ateş topu kurtarmıyormuş değil mi? Ha, at sen o binciyi at. Kazandım arkadaşlar. Arkadaşlar video bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim.